Merhabalar arkadaşlar. Mektep eğitim 7. sınıflar çokgenler dersimizde tekrardan devam etmekteyiz. <clears throat> Birkaç tanımla devam edelim arkadaşlar. Tanımımız çokgenleri, köşegenleri ve iç ve dış açılarından söz edeceğiz. Şimdi çokgen doğrusal olmayan en az 3 noktanın ardışık olarak doğru parçalarıyla birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekillere denir. Mesela görüyorsunuz ki bu bir kapalı şekil ve bir çokgen. İç açıları mevcut, dış açıları mevcut. Köşegen ise bir çokgende ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasıdır. AC ve BD ABCD dörtgeninin köşegenleridir. Çizelim. Dörtgenin şekli sadece bu şekilde olmayabilir. Daha farklı şekillerde karşınıza çıkabilir. Bu köşegenleri tamamıyla anlayın, kavrayın arkadaşlar. İç bükey ve dış bükey çokgenlerimiz var. Dış bükey çokgen köşegenlerinin tamamı çokgenin iç bölgesinde kalan çokgenlerdir. Yani baktığınız gibi örnek verilmiş zaten. Bir tane beşgen var. Beşgenin bütün köşegenleri çokgenin iç bölgesinde olduğundan dolayı dış bükey çokgendir diyoruz biz bu örnekteki çokgenimize. İç bükey çokgen ise köşegenlerin en az bir tanesi çokgenin dış bölgesinde kalan çokgenlerdir. Bir tane altıgen verilmiş. Altıgenin de B ile D köşelerini birleştiren köşegen çokgenin dış bölgesinde kaldığı için altıgen iç bükey çokgendir diye isimlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim örneklerimize. Şimdi diyor ki 8 kenarlı bir çokgenin iç açılar ölçüler toplamı kaç derecedir diyor. Şimdi biz bunun iç açılar ölçüler toplamı bulmamız için ilk önce iç açılar toplamının formülünü bilmemiz lazım. Verilmiş. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180. Arkadaşlar bunu kafanıza not edin. Yani kesinlikle unutmayın. Çok önemli. Kenar sayısı n ile gösterilir? Küçük n harfiyle gösterilir arkadaşlar. Kaç kenarlıymış? 8 kenarlıymış. 8 kenarlıysa bizim n'imiz neymiş? N eşittir 8. Yani n yerine 8 yazdığımız takdirde iç açılar toplamının kaç derece olduğunu buluruz. 8 eksi 2 çarpı, çünkü neden? N eksi 2'den dolayı çarpı 180 yaparım. O zaman burası 6 çarpı 180 olur. Yani 1080'e çıkar. Anlaştık mı arkadaşlar?
Bir tane kaç kenarlı bilmiyorum. Çokgenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayabiliriz aynen bu şekilde arkadaşlar. Siz de sayın. Bu arada bunların iç ve dış açıları verilmiş bulunmakta. Bize diyor ki EDC açısının ölçüsü diyor. Buna nasıl karar veriyorduk? EDC yani D açısını istiyor bizden. Zaten yapmış. Soru işaretiyle belirtmiş. Ben onu X diye çevirdim. Bütün iç açıları, yani iç açıları fazlasıyla verildiği için ben hepsinin iç açısını almak istiyorum. Şöyle bir doğru parçası varsa ve bunun üzerinde böyle bir açı varsa, açı yapmışsa biz ne diyorduk buna? Doğru açı diyorduk ve 180 derece diyorduk değil mi? 180 derece. O zaman 45 derece buradaysa 135 derece buradadır. O zaman 85 derece buradaysa 95 derece de buradadır. Hepsini topladığımız takdirde 6 kenarlıydı sanırım. Evet, kenar sayımız da 6 idi. 6 kenarlı bir çokgenimiz. İç açılar toplamı kaç derecedir ona bakmamız lazım. 6 eksi 2 yapmamız lazım. 4 çarpı 180'e denk geliyor. 4 çarpı 180'den 720'ye denk geliyor. Altıgenin iç açıları toplamı 720'dir arkadaşlar. Yani hepsini topladıktan sonrasında x'i yalnız bırakacağız ve cevabımızı bulacağız. Cevabımız 140'mış arkadaşlar. Siz defterinizde güzelce bir şekilde devam ettirin, çözün. Defalarca kez yaptık sizinle bunu. Denklemlerden vesaire. Her konuya geri dönerekten buna hakim olmanız gerekmekte. Bir diğer sorumuzda ise bu sefer altıgen verilmemiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen verilmiş arkadaşlar. 5 kenarlı. O zaman kenar sayımızı yine yazalım. 5 kenarlı. Yine aynı şekilde iç açılar toplamı formülünden n-2 çarpı 180 yapacağım. N zaten biliyoruz ki 5. 3 çarpı 180 olacak. Yani o da eşittir 540 oluyor. 540 oluyor. Yani iç açılar toplamı 540'a eşitmiş. Hepsini toplayacağız ve buradaki aslında biraz daha bu sorudaki ifadelerde denklem sorusunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. X'li ifadeler çok fazlasıyla var. Denklem şeklinde, denklemi çokça yaptık sizinle. Denklem şeklinde çekerek x'i yalnız bırakarak cevabımıza ulaşacağız. Cevabımız 25 olarak bulacağız. 25 bulanlar doğru bulacaklar. Defterinde tamamlasınlar arkadaşlar. Bir diğer sorumuz ise iç açılarının ölçüleri toplamı 2340 olan çokgen kaç kenarlıdır diyor. Kaç kenarlıysa kenar sayısını soruyor. N'i soruyor yani bize. Yani n'i soruyor arkadaşlar. Şimdi n-2 çarpı 180 bizim formülümüzdü. N-2 çarpı 180 bizim formülümüzdü. O da eşittir 2340. Sıfırlar gider. O zaman ne yapıyoruz? N'i içeri dağıtıyoruz. 18 n eksi 36. O da eşittir 234.
Eksi 36'yı karşı tarafa geçiriyorum. 18'den o da eşittir 270. O zaman n kaç oluyor buradan? Hemen cevabımıza bakalım. 15 kenarlıymış arkadaşlar. Bu kadar. <clears throat> Bir diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu diğer sorumuzda bir notumuz var. Kesinlikle bu çok önemli bir not. Not alın arkadaşlar. Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360'tır. Arkadaşlar 3 kenarlı, 4 kenarlı, 5 kenarlı, 6 kenarlıdan söz etmiyorum. Bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı 360'tır. Kesinlikle bunu bilmemiz lazım. Bu sorumuzda da dış açılardan yararlanarak çözmemiz gerekiyor. Size bırakacağım. Hepsinin dış açısını tamamlamayı biliyorsunuz zaten. Kesinlikle etkinlik olarak evde yapınız. Dış açılarınızı tamamlayınız. Tamam, zaten dış açı bu. Bunu tamamlamaya gerek yok. Zaten tamamladıktan sonrasında bir denklem çıkıyor. Buna 360'a eşitlemeniz lazım ve x'i çekmeniz lazım. Cevap 18'miş arkadaşlar. 18'i bulanları şimdiden tebrik etmekteyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz C ve D açılarının toplamı 210'a eşitmiş. C ve D açılarının toplamı burada zaten. İki açının toplamı 210'muş. A açısı da zaten 90 dereceymiş. B açısını soruyor bize sorumuz. O zaman 210 ile 90'ı toplarız. 300 yapar arkadaşlar. 300 artı x derim B açısını bilmediğim için o da eşittir. 360 eşittir. Niye? Dörtgen olduğu için iç açılar toplamının ölçüsü n-2 çarpı 180 formülünden bulurum ben. Nasıl bulurum? Şimdi siz bunu defterinizde yaparsanız daha güzel olarak 4 eksi 2 yani 2 çarpı 180 oluyor, 360'a denk geliyor. Dörtgenin iç açılar toplamı 360 eşit olacağından dolayı x eşittir buradan 60 olacak. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir iki kural daha veriyorum size. <clears throat> Bir çokgende, verilen bir çokgende K köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir? Toplam kaç tane köşegeni vardır sorularının cevabı, yanıtı şu şekildedir arkadaşlar. Bakın en kenarlı bir çokgenin bir köşesinden n-3 tane köşegen çizilebilir. Bunu kesinlikle yani not alın. Kesinlikle de unutmayın ve bilin yani. En kenarlı bir çokgenin toplam köşegen sayısı ise n çarpı n eksi 3 bölü 2'dir. Yani bu kesinlikle ispatlanmış bir şeydir arkadaşlar. Bu formüllerimizi not alalım. Defterimizde kesinlikle bulunsun. Sorularımızı buna göre çözeceğiz. Çokça da sorumuz var bunlarla alakalı. Her yerde kullanacağız. 10. sınıfta da tekrar karşınıza çıkacak zaten. K köşesinden kaç tane köşegen çizebilir diyor. Kenar sayısını bulalım ilk önce bunun. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kenarlı arkadaşlar. 8 kenarlı bir çokgenimiz var. 8 eksi 3 dersek o zaman 5. 5 tane köşegen çizilebilir. O zaman şu formüle göre yaparsak 8 çarpı 5 bölü 2. Neden? N eksi 3 dediği için 5. O zaman ne oluyor? 20. 20 köşegen çizilebilir.
Devam ediyorum. İç açıların ölçüleri toplamı 3240 olan çokgenin kaç köşegeni vardır diyor. Bu soru oldukça uzun, uzadıya bir soru. Arkadaşlar size bırakıyorum bu iki tane ödevi. Yani kesinlikle uğraşmaya, çabalamaya çalışın. Zaten mahrum kaldık okulumuzdan, derslerimizden. Bu şekilde kendimizce yüklenelim derslerimize, gayret gösterelim arkadaşlar. Çok kolay. Hepsi aynı formülden yapılıyor. Verdim formüllerini size. Siz de çabalayın bakalım. Bunun cevabı 170 olarak bulacaksınız. Bunun cevabını da 10 olarak bulacaksınız. Videonun altında da yorum atabilirsiniz. İsterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi tüm kenar uzunlukları ve açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Arkadaşlar tüm kenarları ve açıları eşit olan çokgenlerin hepsine düzgün çokgen adı verilir. Şimdi en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n'dir. Bu formülleri kesinlikle ve kesinlikle not alın arkadaşlar. Çok lazım olacak. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü ise 360 bölü n'dir. Bakın arkadaşlar. Bize iç açılar toplamını veya dış açılar toplamını sormuyor. Bir dış açısıyla bir iç açısını soruyor. Bir tanesini bulabilmek için ne yapıyormuşuz? Kenar sayısına bölüyormuşuz. Yani kaç tane kenar sayısı varsa ona bölüyormuşuz. O formüllerimizi yani kavradığımızda aslında işlemimiz çok basit oluyor bence. Yani kesinlikle hepsini böyle ezber yapmaya çalışmayın. Kavramaya, anlamaya çalışın. Anladıktan sonrasında işiniz çok basit. Eğer düzgün çokgen diyorsa kenarları ve açıları kesinlikle ve kesinlikle eşit olmalı. Bunlar hep aklınızda kalsın. Gelecek derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar arkadaşlar.